Selamlar arkadaşlar, dejanorvE kanalına hoş geldiniz, ben Ümit. Bugün yepyeni bir içerikle karşınızdayım dostlar. Cooler Master'ın çıkartmış olduğu MM710 modelini inceleyeceğiz. Evet, şimdi kutu bu şekilde geliyor dostlar. Ön tarafında bir Cooler Master'ın kendi gösterdiği mouse'u var. Burada özellikleri falan yazıyor. Yan tarafında gereksiz, arkasında da bu tarz bilgiler yazıyor. Hemen o zaman kutumuzu açalım. Daha sonra videomuza devam edelim. Beyaz rengini almıştım ben bu arada. Mat beyaz. Bayağı güzel yani. Güzel bir tipi var şu an. İlk hissiyat olarak güzel. Bence bayağı güzel yani. Plastik ama kaliteli bir plastik olduğunu size ilk elinize aldığınızda hissettiriyor ve kablosu da oldukça güzel duruyor. En azından Razer Viper'ın kablosundan daha güzel gibi. Evet, kutunun içerisinde başka ne varmış bakıyoruz. Burada bir sanırım kullanma kılavuzu gibi bir şey var şöyle. Yani gereksiz birkaç bilgi falan, bunu atalım. Evet, burada zaten biliyordum ben bunun geleceğini de aynı zamanda araştırmıştım daha önce alırken. Altından bir adet daha bir kullanımlıkta skatezler çıkıyor böyle. Evet, böyle bir de yedek skatez çıkıyor içinden. Bu gerçekten çok güzel, skatezleri değiştirmek gerekiyor zamanla. Kutu içeriğinde yani böyle karton kutuya falan koymuşlar. Çok hoş olduğunu söyleyemeyeceğim. Ama mouse'un kendisi önemli. Sonuçta kutuya para harcamaktansa mouse'a para harcadılarsa hiç sıkıntı yok. Kutu içeriği çok güzel değil. Evet, şimdi ilk elime aldığımda mouse'u dediğim gibi hissiyatı gayet güzel bir hissiyatı var şu an mouse'un. Şöyle yanları delikli, şu tarafı delikli değil, buraya düz bir malzeme kullanmışlar. Daha iyi olmuş böyle kullandıkları, çünkü bu delikler elinize böyle dokunduğunuzda delikli olduğunu hissediyorsunuz. Tuş hissiyatı gayet güzel. Herhangi bir rattle problemi yok anladığım kadarıyla. Evet, bir sallanma söz konusu değil. Tekerleği de gayet hoş gibi. Tekerleği basması zor ama şu an. Bir adet DPI tuşu ve yanlarda iki adet tuş var. Diğer yanlarında ise tuş yok. Şu şekilde. Yanları böyle. Şu ortayı biraz hafif kaldırmışlar. Avuç içi tutuşa uygun. Pençe tutuşa daha uygun bana göre. Şu an pençe tutuşta ben daha rahat ediyorum açıkçası. Yani şu an baktığımda yani avuç içinde de kullanmak için uygun deniyor sitesinde. Öyle demek lazım. Bunun dışında arkadaşlar söyleyebileceğim herhangi bir şey yok ilk hissiyat konusunda. Kablosu da gayet hoş gibi. USB girişi falan da mor renkti sanırım. Evet. Mouse güzel. Gelelim şimdi teknik özelliklerine dostlar. Bu mouse'un 4 adet renk seçeneği var arkadaşlar. Şöyle yani 4 adet derken aslında 2 adet ama 4 adet olarak şimdi anlayacaksınız söyleyeceğim şekilde. Bir siyah bir de beyaz renkleri var. Siyah da parlak siyah ve mat siyah olarak 2 adet rengi ayrılıyor. 2 adet, biri parlak biri mat siyah olarak geçiyor. Bunda ise parlak beyaz ve mat beyaz olarak geçiyor. Benim aldığım model mat beyaz, yani parlak değil. O yüzden leke bırakmayacağı için parlağa göre en azından mat almayı tercih ettim. Birazdan sensöründen, şusundan, busundan, teknik özelliklerinden, hissiyatından ve oyun testlerinden bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi teknik özelliklerine gelelim. Sensör olarak Pixart'ın pmw 3389 sensörünü kullanmışlar. 3360'a göre daha gelişmiş bir sensör. Nasıl gelişmiş? Aslında 3360 da iyi bir sensör. Fakat bu iyinin de iyisi, en iyisi yani şu an piyasadaki en iyi sensöre sahip bir oyuncu mouse'unun içinde olan bir sensör yani öyle diyebilirim. pmw3389. 16.000 dpi'ye sahip. Bu DPI bence çok da önemli bir şey fark etmiyor ya. Ben 400 dpi'de kullanıyorum çünkü 16.000 dpi gereksiz. Şöyle 4K bir monitörünüz varsa tabii ki de gerekli bir konuma gelebiliyor kendisi. 400 ips bir tarama hızına sahip. Bu gerçekten çok önemli bir tarama hızı. Benim aldığım, biraz da onu da göstereceğim. Viper 450 ips fakat bu mouse kadar kaliteli olduğunu düşünmüyorum Viper'ın. Yani bilmiyorum, daha kaliteli gibi duruyor mouse fakat bu mouse daha iyi. En azından tuşlarında bir rattle problemi diye bir kronik bir sorunu yok. Gayet de güzel tıklama hissiyatı vesaire, her şeyi güzel bana göre. O yüzden Viper'a göre tercih edeceğim bir mouse tabii ki de Viper'ı iade edeceğim. Fakat onun da bir inceleme videosunu ve kötü yanlarını çekmek istiyorum açıkçası. Omron 20 milyon tıklama anahtarları sahip. Yani tıklama anahtarlar derken anahtarların ömrü 20 milyon diye geçiyor. Fakat artı olarak da koymuşlar. Tabii ki bu 20 milyon ömrü öyle geçiyor. 20 milyon olduktan sonra bitecek anlamına gelmiyor. Siz bunu iyi bir şekilde kullanırsanız, temiz, sağlam, titiz bir şekilde kullanırsanız bunun aşınma gibi bir söz konusu olacağını düşünmüyorum. Ben yıllarca, belki yıllar içinde rengi falan aşınabilir ama herhangi bir tuşlarında bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum ki zaten burada ekstradan bir artı işareti koymuşlar. Yani plus 20 milyon üstünü de destek. Onun dışında 1000 Hz'e kadar ulaşabiliyor bu mouse. 125, 500, 1000 Hz diye gidiyor zaten biliyorsunuzdur. 1000 Hz'de kullanır çoğu insan. Şöyle diyelim, 240 Hz bir monitörünüz var. 60 Hz'de kullanıyorsunuz. Neden 240 varken 60'da kullanırsınız? Bu mouse'u da tabii ki de 1000 Hz'de kullanmanızı tavsiye ediyorum ben. Bunun dışında 50 gram bir ivmelenmeye sahip. Yani gayet iyi bir değer. 1,8 metre kablo uzunluğuna sahip ve kablo yapısı gerçekten çok güzel. Razer'ın Speedflex kabloları gibi ama bence ondan daha iyi, daha esnek ve daha güzel bir kablo yapısı olduğunu söyleyebilirim. Sanki kablo ile oynarken hiç kablo varmış gibi hissiyat göremiyorsunuz, yani anlayamıyorsunuz kablo var mı yok mu. O kadar güzel bir hissiyat var. 53 gram da hafifliğe sahip, aynı zamanda tabii üstündeki deliklerden dolayı bu hafifliğe sahip olduğunu da söylemekte fayda var. Bal peteği deseninde bir tasarıma sahip kendisi. Gerçekten hoş bir tasarım var. Şöyle düşünmeye gerek yok bence. Nasıl desem, hani bunu aldığınızda ter mi kaçar, su mu kaçar, acaba bir sıkıntısı olur mu, İçine ter damlarsa bozulur mu gibi bir sorunla karşılaşmayacağınızı Coolermaster ayrıyetten belirtmiş durumda. Suya karşı dayanıklı ve su dökülmelerine, işte böyle ter, toz, ne bileyim bunlara karşı dayanıklı olduğunu söylüyor ve iddia ediyor aynı zamanda. Bir sıkıntı olmayacağını söylüyor böyle şeylerde, sorunlarda. Yani bakalım kullandıkça zaman içinde tabii göreceğiz. Bunu da ben denemeden herhangi bir şeyini söyleyemem. Mouse'u gerçekten çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Yani bu claw tutuşa uygun. Yani pençe bence avuç içi olduğunu da söylüyorlar ama yani avuç içine biraz eliniz küçükse belki olabilir ama bence bu tam olarak bir pençe mouse olmuş benim görüşümde. Benim elim büyük olmasına rağmen 19 santim bir elim var. Yani gerçekten hoş bir mouse. Yan tuşlarında iki adet böyle bir tuş var.
Onların da hissiyatı gerçekten güzel, yumuşak, orta düzeyde bir hissiyat var. Yumuşak da denebilir yani o düzeylerde. Tıklama hissiyatı da gerçekten hoş. Herhangi bir rattle problemi olmadı da beni gerçekten sevindirdi. Buradan baktığınızda içini görebiliyorsunuz mouse'un nasıl bir yapıya sahip olduğunu. Gerçekten çok güzel bir şey olmuş yani bu. İlk defa mouse'un içini bu kadar yakından görüyorum. MM olayının da Master Mouse'tan geldiğini de belirtmiş olayım. Hani Master Mouse MM, hani MM710 diye geçiyor. Onu da ben yeni öğrendim. Onu da belirtmiş olayım dostlar. Boyutlarından da bahsedecek olursak arkadaşlar, 12 santim uzunluğa, 6 santim genişliğe, 4 santim de yüksekliğe sahip bir mouse bu dostlar. Gayet yeterli. Evet arkadaşlar, bu şekilde bazı kafanızda giderilebilecek soruları yanıtlamaya çalıştım elimden geldiğince. Aşağıya isterseniz yorum olarak sormak istediklerinizi yazabilirsiniz. Onun dışında tekrar bir baştan toparlamamız gerekirse bence 400 IPS'lik bir tarama hızı gerçekten bir mouse için çok önemli. Mesela Zowi'lerde falan çoğu kişi belki bulamıyor olabilir. Çünkü teknik özelliklerinde pek fazla yazmıyorlar. 250 IPS bu mouse 400 IPS. Neden herkes Zowie diye kullanıyor olabilirsiniz? Ergonomisinden dolayı arkadaşlar. Yani çoğu kişinin eline oturduğu için o mouse'u tercih ediyorlar. Ele oturma mouse'daki en önemli şeylerden birisi. Tabii ki de IPS, işte şusu busu önemli, sensörü de önemli. Fakat ele oturması da en az onlar kadar önemli. O yüzden bir mouse alırken mümkünse deneyip de almanızı öneriyorum. Deneyemiyorsanız da alın evinize, normal deneyin birkaç gün. Beğenmezseniz iade edin diye bir tavsiyede bulunmuş olayım. Bu mouse da işte bu şekilde gördüğünüz üzere bayağı güzel. Kablosu mablosu güzel. Çok beğendim yani. Ben gerçekten benim fikirlerimi soracak olursanız eğer, ben bu mouse'u ilk gördüğümde şu an için çok beğendim. Gerçekten tutuşu mutuşu, ele oturuşu çok güzel. Tabii oyunlarda da test edeceğiz. Oyunlarda da gerçekten iyi bir performans vereceğini düşünüyorum. Onun dışında arkadaşlar işte kablosu falan da bu şekilde bayağı güzel bir kablosu var. Esnek bayağı şöyle. Tıkları da böyle bakın. Sol tık, sağ tık, sol tık, sağ tık. Tekerleğine basması zor bayağı, onu da söylemiş olayım. Çıkıntısı, tekerleğin çıkıntısı bayağı yüksek. Şöyle yana doğru çektiğinizde elinize gitmiyor. Garip bir tasarım var. Güzel ama. Evet arkadaşlar, işte renk tasarım olarak bu şekilde. Mouse'un ayrıyetten tabii ki de yazılım desteği de var. Onu da aşağıya açıklamalar kısmına koyarım. Oradan hertzini, hızını, DPI'ni değiştirebiliyorsunuz aynı zamanda. Bunun da bilgisini vermiş olayım. DPI'ni tabii mouse'un üstündeki DPI yerine otomatik olarak ayarlanmış. 400, 800, 600 ve 3200 olarak gidiyor olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. O mouse'un üzerinden de bunu ayarlayabilirsiniz. Evet dostlar, söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Abone olmayı unutmazsınız. Çok sevinirim ama. Söyleyeyim de onu da unutmuş olmayayım ya.